Evet arkadaşlar, meşhur teoriyle baş başayız. Elektro gitar çalmak istiyorsan önce klasikle başla. Bu argümanı çürüteceğiz veya doğruluğunu kanıtlayacağız. O yüzden de bu enstrümanlar nasıl çalınıyorlar? Hangi tarzlarda çalınıyorlar? Bir onlara bakalım. Klasik gitar, flamenko gitar yani naylon telli gitar sağ el parmaklarıyla çalınır. Sol tarafta mi, la, re, sol, si, mi telleri aynı olmakla birlikte sağ el tekniği tamamen farklıdır. Elektro gitar pena ile çalınır. Klasik gitar genelde klasik müzikte, flamenko müzikte ve pop müzikte kullanılır. Elektro gitar genelde her tarzda kullanılmakla birlikte baskın olarak blues, rock ve heavy metalde kullanılmaktadır. Peki bu kadar birbirinden farklı iki gitar için niye böyle bir önerme çıkarılmış? İki tane büyük sebep var. Birincisi aslında klasik gitarla başla değil de klasik müzikle başla. Çünkü klasik müzik dünyanın en gelişmiş müziklerinden bir tanesi. Caz gibi klasik müzikte çok önemli bir müzik. Bu sebeple böyle bir şey çıkmış olabilir. Elektro gitar çalacaksan ama biraz klasik müziği öğren gibisinden bir mantık olabilir. Yine klasik gitara denk gelmiyor. Yani klasik gitar çalmak zorunda değil klasik müziği öğrenmek için bir insan. Elektro gitarda da klasik müziği öğrenebilir. İkincisi, eskiden elektro gitar bulmak zordu ve pahalıydı. Hala nispeten ucuz bir klasiğe göre biraz daha pahalı olabilir. Çünkü elektronik aksamları var, amfi gerekir, bir sürü şey gerekir. Oysa ki bir klasik gitar her yerde bulunabilir artık. İkinci el çok uyguna alınabilir. Sıfırı bile nispeten alınabilecek bir fiyata bulunabilir. O açıdan da eskiden bir de hani bu kadar elektro gitar yaygın değildi, yoktu. Ya şimdi elektro gitar istiyorsan sen bir klasikle başla da hani bir bakalım. Ondan sonra istersen geçersin. Tamam, bunlar okey ya, bunlar olabilir. Yani yokluk vardır, bir şey vardır. Hiç yoktan bir gitarla başlamak en azından parmak çalıştırma, müziği anlama, duyma açısından önemlidir. Ama burada klasik de var, akustik de var, elektro da var. Elektroyu alabilecek de durumdasın. Gidip klasikle başlıyorsun sırf bu laf yüzünden. Bu çok yanlış arkadaşlar. Ben bu durumu zaten yıllardır söylüyorum ama üstadlarımıza da sordum. Dedim yani ben böyle düşünüyorum ama siz ne düşünüyorsunuz? Onların da cevapları var. İsterseniz bir de onlardan dinleyelim bakalım. Bu işin aslı neymiş?
Arkadaşlar merhaba, ben Can Güney.
bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri gitar çalıyorum. Bu süreçte pek çok albüm ve konser çalışmalarında bulundum. iki bin yıldan beri de ayrıca gitar eğitmenliğine ağırlık verdim. Eğitimciliğim süresince karşıma hep böyle bir soru çıktı. Önce klasikle başlamalıyım. Arkadaşlar, önce başlanması gereken klasik müziktir. Klasik gitar diye bir iddia yoktur. Artık günümüzde e, eğitim konusu çok daha e, geniş bir yelpazede sunulduğu için hangi tarzı, hangi müziği istiyorsanız o tarzın olduğu gitarla başlamanıza yarar vardır. Eğer e, hayalinizdeki müzik blues çalmaksa, rock çalmaksa başlamanız gereken elektro gitardı diye de değil, çelik telli gitarlardır. İki tane teknik vardır gitarda. Birisi Pima dediğimiz P I M A tekniği, klasik gitarda kullandığımız teknik. Bakın. Neden bu tekniği kullanırız? Klasik gitarlar üç teli çelik olup ipliksi bir doku üstünde düşünün. Çelik telin sarımı olduğu bir tel şekli. Diğer üç teli de misina olduğunu düşünün. İşte biz bu gitarlara klasik gitar diyoruz. Aynı normlarda, yani semi-hollow dediğimiz içi boş olan normlarda olan diğer bir gitarda akustik gitardır. Bu gitarı klasiği akustikten ayıran en önemli özellik tellerin farkıdır. Yine mi, la, re, sol, si, mi'dir boş teller. Klasikte de öyle ama dikkat ederseniz ilk üç tel çelik olduğu gibi diğer üç tel de çeliktir. Bunun ifade ve tavır şekli budur. Yani penadır gibi düşünün. Bu kategoriye elektro gitarı da dahil edebiliriz. Bakın, bu da çelik tellidir. Ha, ama kafanızda sizin eğer klasik müzik varsa tabii ki başlamanız gereken klasik gitardır. Ama cazdı, poptu, rock'tu, blues'du, bu tarzları eğer seviyor ve istiyorsanız, arzuluyorsanız bu gitarları tercih etmelisiniz. Hiçbir şekilde klasikle başlamayın ya da elektro gitarla başlayın. Bunun kararının en doğru, en doğru bu kararı verecek kişi sizsiniz, kendinizsiniz. Kimsenin etkisi altında kalmayınız. Neden bunu açıklama durumunda hissediyorum? Çünkü e, uzun yıllardır bu konunun çelişkisi ve hatasını düşünüp, düşüp, başlayıp kısa sürede bırakan arkadaşlarımız oldu. Ve ben şunu düşünüyorum, maddi manevi emeğinize yazık. Harcadığınız zaman, harcadığınız maddi imkanlarınızın ne kadar zor şartlarda geldiğinizi biliyorum. Yazık. O yüzden karar verdiğiniz tarz ve gitarda yürümenizde yarar vardır. Bu çok önemli bir konudur. Bunu lütfen atlamayınız. Çıkacağınız yolda şimdiden başarılar dilerim. Sevgilerle.
Merhaba, ben Taylan Dedeoğlu. E, Mavi Sakal'da, Gitarizma'da, Gölge Hayat'ta e, yaklaşık otuz yedi yıldır elektro gitar çalıyorum. Hiçbir zaman klasik gitarla başlamadım. Klasik gitarım da olmadı. E, müzik müziktir, gitar gitardır. Klasik gitarda, elektro gitarda birbirinin aynıdır. Sadece fiziksel yapıları ve e, tarzları değişiktir. Ama e, gitara, elektro gitarla da başlayabilirsiniz. Bu sizin tamamen yapmak istediğiniz müzikle ilgili olan enstrüman seçiminiz. Sevgiler.
Merhabalar, ben Mesut Uğurel. Beni Zaga'dan, çaldığım albümlerden ve bilimum eğitim videolarından bir yerlerden mutlaka karşınıza çıkmışımdır gitarist olarak. Oralardan hatırlayabilirsiniz, tanıyabilirsiniz. Ee, Selim hocamız, Selim Işık çok güzel bir başlık açmış. Ee, ilk önce bu fırsatı bize vermiş olduğundan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü e, bu elektro gitar çalmak istiyorum ama klasik gitarla başlayabilir miyim? Veya abi klasik gitarla başlarsan iyi olur falan yaklaşımları bana göre kişisel fikrim ülkemizin önemli yaralarından bir tanesi ve gerek Udemy platformundan, yani Udemy'deki derslerimden bir tanesini ben bunu adadım, bundan bahsettim özellikle. Onun için Selim Hoca'ya gerçekten teşekkür ediyorum böyle bir başlık açtığı için ve bize yer verdiğinden dolayı, bundan, bundan dolayı. Ee, böyle bir hurafe yerleşti arkadaşlar ülkemize. Ee, acaba elektro gitar çalmak isteyen insan ilk önce klasik gitarla mı başlamalı? Doğrusu bu mu? Normalde bunu Avrupa'da bir insana söylerseniz arkadaşlar, yani girsen, girseniz bir müzik dükkanına, ya abicim ben gitara başlamak istiyorum, işte ben elektro gitar çalacağım ama e, başlangıç olarak klasikle başlayayım derseniz size gülerler. Böyle bir şey yok. Eğer ki klasik gitar çalmak istiyorsanız klasik gitar çalarsınız. Folk gitar çalmak istiyorsanız folk gitar çalarsınız. Bas gitar çalmak istiyorsanız bas, elektro gitarsa elektro gitar, caz gitarsa caz kısa bir gitar alırsınız. Artık teknoloji ilerledi, bilgi ulaşması çok kolay. Onun için e, bu tip videolar sayesinde ülkemizde de bence bu fikrin artık yeteri kadar yayılıp yerleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ha şu olur, yanlış anlaşılmasın söyleyeyim şey, şu olur. Zaten diğer bütün gitar meslek, gitarist meslektaşlarım, gitarist arkadaşlarım hepsi de benzeri şeyler söyleyecektir veya söylemiştir.
Elektro gitar insan, çalan insan klasik gitar çalmamalı veya çalamaz, öyle bir şey yok. Aksine bugün biz işe gittiğimiz zaman abi klasik gitar da çalıyor musun veya akustik gitarın da var mı diye soruyorlar. Çünkü birçok parça akustik gitar sound'unu da gerektiriyor. Bu da gerekli. Ee, Malmsteen çok güzel bir örnek. Ee, aklınıza gelen işte atıyorum Paul Gilbert'lar, işte Steve Vai, Steve Lukather, yani kim geliyorsa aklınıza mutlaka bazı konserlerinde, hatta birçok konserlerinde e, üç saatlik bir setin böyle bir beş on dakikasını bir akustik gitar performansına ayırırlar. Burada hiç yanlış bir şey yok. Fakat lütfen şunu birbirine karıştırmayalım. E, elektro gitar çalmak istiyorsanız eğer, flamenco teknikleriyle elektro gitar çalmak pek yerli bir hareket olmaz. Veyahut eğer ki siz caz gitar çalacağım diyorsanız gidip rock gitar alıp da üstünde caz çalmaya çalışmak pek akıllıcı olmaz. Veya rock çalacağım diyorsanız da caz kasa bir gitar alıp amfiyi köklerseniz feedback'e girer. Yani bunların hep denenmiş ve ihtiyaca binaen sonuçlar doğmuştur. Dolayısıyla bunu artık ilk önce nereden başlamam gerekiyor? Şuradan. Ben gitar çalmak istiyorum. Dersiniz ki ben ne tarz müzik dinliyorum? En çok ne gibi soundlar benim hoşuma gidiyor? O dinlemiş olduğunuz grup veya artistlerin ee, ne tarz gitarlar kullandığına bakıp yola çıkabilirsiniz. Veya o müzik janrasına, o müzik tarzıyla e, bir başlangıç yapabilirsiniz. E, daha sonra bir müzik dükkanına gittiğiniz zaman ben şu tarz gitar istiyorum diyelim artık. Yani gidip de abi ben gitara başlayacağım, gitar çalacağım. Ama abi ne gitar çalacaksın? Yani flamenco gitar mı çalacaksın, klasik gitar mı çalacaksın, elektro gitar mı, bas gitar mı, folk gitar mı, e, bas gitar mı? Bunların hepsinin arasındaki farkları anlattığımız videolar, ben yani sadece benim bile bir iki tane tarihte bu konudan, sadece bu konudan bahsettiğim videolarım var. E, eminim her gitarist meslektaşım da bundan biraz biraz bahsetse bu konuyla ilgili artık hiçbir sıkıntımız kalmayacağı günlere doğru yürüdüğümüzü şimdiden hissediyorum. Selim Hocam öpüyorum. Çok teşekkürler bu fırsatı verdiğinden dolayı. Umarım faydalı olmuştur. Herkes, bütün gitar severler iyi baksın kendine. Bol bol gitar çalsın bu korona günlerinde.
Umarım faydalı olmuştur. Siz de kanala destek olmak istiyorsanız katıla tıklayın ve kanala destek olun. Görüşürüz.